Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. E Y T'lilerin gözü mecliste. İki önemli yasa geliyor. Türkiye on bir ilde yaşadığı asrın felaketinin yaralarını sarmaya çalışırken bir yandan da gündemdeki önemli yasal düzenlemeleri bekliyor. Depremzede vatandaşların da büyük çoğunluğunu ilgilendiren yapılandırma tasarısı ve E Y T yasasının önümüzdeki salı günü meclis gündemine gelmesi bekleniyor. Geçtiğimiz hafta toplanması gereken Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu milletvekillerinin deprem bölgesinde olması sebebiyle tüm partilerin ortak kararıyla yirmi sekiz Şubat tarihine ertelenmişti. Bu salı toplanacak olan Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu, öncelikli olarak emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesini görüşecek. Komisyonda geçen düzenleme ile sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigortalı olarak çalışmaya başlamış vatandaşlar primlerini tamamladıklarında yaş şartı olmadan emeklilik hakkı kazanacaklar. İlk etapta iki milyon iki yüz elli bin kişinin emekli olacağı düzenlemeden beş milyona yakın sigortalının yararlanması bekleniyor. Yürürlük maddeleriyle dört maddeden oluşan E Y T yasası komisyonda değiştirilmeden kabul edilmişti. Genel kurulda bazı değişikliklerin olabileceği noktasında beklentilerde bulunuyor. Bunların başında da S S K'lılar için kademeli prim şartının beş bin güne indirilmesi geliyor. Yine kısmi emeklilik içinde yaş şartının sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde olduğu gibi kadınlarda elli, erkeklerde elli beş olması isteniyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.